Eren, en sevdiğin bilgisayar oyunu?
En sevdiğim bilgisayar oyunu PUBG.
En sevdiğin renk?
Renk, en sevdiğim renk sarı.
Peki en sevdiğin ablan?
Onu söylemiştim ya.
Tamam, bunu söyledin. Peki en sevdiğin kitap?
En sevdiğim kitap Rıfat Ilgaz Bacaksız.
En sevdiğin şiir?
Robot, ay şey. Neydi onun ismi? Şarkıcı Nasıl Söyler şarkısını.
Kimin şiiri?
Ha?
Kimin şiiri?
Nizar Kabbani.
Peki en sevdiğin filozof?
Filozof?
Evet.
Ne demek o?
Yani okuduğumuz felsefeciler vardı ya, hatırlıyor musun? Mesela Seneca vardı. Mesela Tibble vardı. Biz seninle Nurettin Topçu'yu okumuştuk mesela. Cemil Meriç.
Ha, o zaman ben Nurettin Topçu derim.
Hangi kitabı sence? Hangilerini hatırlıyorsun?
Vallahi hatırlamıyorum.
<laughs> Hiçbirini hatırlamıyor musun? Hiçbirini. <laughs> En sevdiğin şarkı?
Revolver.
Onun bir adı vardır bence.
Barış burada biter.
Kimin?
Haluk Levent.
Başka ne sormamı istersin? Aklında var mı böyle güzel bir soru?
En sevdiğim kuzenim.
Şöyle söyleyeyim. Bende en sevdiğin davranışım nedir mesela? Benim en çok neyimi seviyorsun?
Senin en çok düşünmeliyim.
<laughs> Hiçbir şeyini.